Biraz altını da konuşalım. Çünkü Trump gündemde olmaya devam ettikçe altında yukarı yönlü hareketler gördük. Altının hikayesi hala var mı? üç bin beş yüz dolarların üzerini gördü. üç bin iki yüz doların altına sarktı. Ee, hal böyle olunca çok kısa sürede sene başından itibaren yüzde otuz üç civarında dolar bazlı bir getiriden bahsediyoruz. Soluksuz olarak on beş aydır yükseliyor. Ee, çok ufak realize olduğu durumlar var. Onun dışında hep yön yukarı oldu. Ve altını da herkes merak ediyor.
Evet. Yani e, zor bir e, soru. Zira altın şu anda biraz aşırı alım alanına gelmiş vaziyette. E, bunun ana sebebi de Trump'ın yarattığı e, belirsizlik diyeyim. Son özellikle son üç aydaki e, performansından bahsediyorum. Eğer o tarafta bir e, sakinleşme olursa, yani işte Ukrayna Savaşı biterse, ondan sonra daha önemlisi tabii ki bu Trump'ın e, gümrük tarifeleri meselesinde büyük ülkelerle başta Çin olmak üzere sürdürülebilir bir takım anlaşmalara varırsa altın üstündeki baskı azalır. Ee, orada da bir realizasyon görürüz. Ama altın giderek e, daha böyle bir hem merkez bankalarının hem de e, birçok büyük şirketin, büyük yatırımcının portföyünde ciddi ağırlık verdiği bir e, finansal yatırım aracı haline geliyor. Geldi, daha da artarak gelmeye devam ediyor. Bu da altındaki sert düşüşlerin hep alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gibi bir e, durum yaratıyor. E, burada tabii dünyadaki toplam borçluluğun artıyor olmasının da bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Trump bunları niye yapıyor? Amerika'nın çok borcu var. O, o borcu bir şekilde zaman içinde eritmek için. Bu borçluluk arttığı zaman da e, borçluluk bir bakıma bir risk algısının artması, riskin artması anlamına geliyor ve güvenli liman olarak altına daha fazla e, para yönleniyor. Yani buna biraz belki kaçamak bir cevap olacak ama altın biraz fazla alım bölgesine geldi. Ben bu seviyeden çok fazla almazdım. Ama önümüzdeki birkaç yılda da e, çok böyle müthiş sert düşüşler olacağını da zannetmiyorum.
Hızlı düşüş beklemez misiniz?
Yani şöyle olabilir. Çin'le yarın Trump anlaşsa, işte Avrupa Birliği ile de anlaşsa, Ukrayna'da da savaş bitse ve
Çünkü dedik ki tarifeler hususunda Çin'le anlaşırsak durum değişir.
evet,
Ee, Rusya ve Ukrayna ile alakalı da farklı açıklamalar yapıyordu. Şimdi Rusya ile anlaştım diyor.
evet,
Sıra Ukrayna'da diyor. Sanki ilk etapta bir korkutma teşebbüsü, sonra ülkelerle anlaşma eylemi var. Ee, bu anlaşma süreci tüm ülkelere ya da bu ülkelere yayılırsa tabii görüntü ne olur?
evet. Yani düşme olabilir ama işte siz de dediğiniz gibi üç bin beş yüzden üç bin üç yüze üç bin iki yüzlere kadar bir iki yüz iki yüz elli dolar geri geldi. Belki bir o kadar daha gelir. E, ama böyle çok sert bir satış olması için böyle şu andaki dünyada risk faktörü olarak gördüğümüz hemen hemen her şeyin bir
Şu anda da artıda bu arada yüzde sıfır nokta altı yeniden yükselişe geçti.
bugün evet
üç bin üç yüz yirmi yedi dolar.
böyle bir toz pembesi bir dünyaya geçmemiz gerekiyor. Trump'ın tamamen karakter değiştirmesi falan. Ee, ama dediğim gibi altının böyle geçtiğimiz dönemlerde, yüz, geçtiğimiz on yıllarda diyeyim çok yatay gittiği, hiçbir getiri sağlamadığı dönemler de oldu. Altın korkunun bir parametresi, riskin bir e, parametre, ölçü, ölçü, riski ölçen bir e, varlık. Dolayısıyla yani portföylerde çok yüksek oranda altını ben çok önermiyorum. Çünkü geri geldiği zaman e, bir faizi, kupon ödemesi e, veya işte e, temettü ödemesi olmayan bir varlıktan bahsediyoruz. Burada belki şunu bahsetmekte fayda var. Altın gümüş rasyosu çok yukarı gitti. Yani gümüş altına göre çok geride kaldı. E, gümüşün biraz daha tabii endüstriyel kullanımı olan bir metal olduğu için bu küresel yavaşlama, e, Trump'ın e, gümrük tarifelerinden olumsuz etkilendi. Ama orada belki e, altına alternatif arayan yatırımcılar için portföylerine bir miktar gümüş da dahil etmelerini önerebiliriz.
Evet, otuz iki dolarların altını test etmişti gümüş. Ama siz de ifade ettiniz, zayıf büyüme beklentileri var. Yani hemen hemen her kurum büyümenin daha düşük olacağı kanaatini bu sene adına dile getiriyor.
Evet.
Burada bir çekince oluşturmaz mı?
Oluşturuyor. Tabii işte bunun sonucunda da altın gümüş rasyosu tarihi ciddi bir şekilde zirveye gitti.
yüz altıları falan gördü.
Evet. Ve bu geçmişte böyle tarihsel veriye baktığımızda,
otuz üç doların üzerinde şu an ama düşüyor.
evet, tarihsel veriye baktığımızda bu makul bir zaman içerisinde ki o makul zaman yıllarda sürebiliyor.
yüzde sıfır nokta sekiz.
Bir dengeye oturuyor. Yani gümüş daha fazla artıyor, altın biraz daha yavaşlıyor gibi. Ee, ama tabii ki şey, e, endüstriyel talebin azalıyor olması, azalma beklentisi bir faktör ama gümüş çok böyle e, nispeten likiditesi az bir metal. Yani çok derinlikli bir metal değil ve dünyada gümüş üretimi miktarı da çok çok yüksek değil. Dolayısıyla olumlu ve olumsuz talep azalış ve artışlarına çok sert tepki verebilen bir metal.
Evet, otuz üç doların biraz üzerinde konumlanmış durumda. Peki bu süreçte e, mevduat mı yatırımcı nezdinde biraz daha ön planda olmalı? Değerli metaller mi yoksa hisse senedi piyasası mı? Ya da buna global ölçekte Amerikan borsalarını da ekleyebiliriz.
Ee,
Siz oyunuzu hangi taraftan kullanırsınız?
evet. Ya şu anda tabii faiz, Merkez Bankası'nın verdiği faiz oldukça çekici ve e, Kurun çok artmayacağı varsayımıydı ki artmaması için de gereken yapılıyor. O Merkez Bankası'nın o cephanesi de var. Önümüzdeki üç altı ay için e, faiz, kısa vadeli faiz oldukça çekici. Tabii burada şu var. Bununla birlikte mesela hisse senetleri bizim Borsa İstanbul'da e, çok ucuz bir seviyeye gelmiş vaziyette. Eğer bizim ekonomik rakamlarımızda olumlu bir seyir görünmeye başlarsa, yani faiz, enflasyon biraz aşağıya gelmeye başlarsa, yavaş yavaş büyüme ve tüketici güveniyle ilgili rakamlarda biraz olumlu e, hafif hareketler görsek bile hisse senetlerinin ciddi olumlu tepki verebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bu ortamda dolayısıyla yani bir ağırlık vermek gerekirse şöyle orta risk kategorisindeki bir yatırımcı için herhalde yüzde elli civarında T L faiz, yüzde yirmi yirmi beş civarında BIST hisseleri, belki yüzde on on beş civarında yabancı hisse, belki yüzde on on beş civarında da gümüş altın karışımı önerilebilir.
Bakılabilir. Bakalım önümüzdeki süreçte rakamlar ne anlatacak. Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz.